Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kova Burcu Dolunay'ın etkilerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Yükselen burcunuza etkilerini, Türkiye'ye olası etkilerini ve bugün itibariyle 10:55'te İstanbul saatiyle Kova Burcu Dolunay gerçekleşti. Kova Burcu Dolunay biliyorsunuz ki sonlanma enerjisi, bir bitiş enerjisi ve biraz da gergin enerjiye hakim olan bir gökyüzü hareketi. Dolayısıyla bugün aslında birkaç gün öncesinden, yani 8, 9 ve 10 Ağustos civarlarında birazcık karşıt enerjiler, biraz gergin enerjiler, fiziksel baskı olabilecek enerjilerin hakim olduğu bu zaman diliminde bir de bir dolunayın enerjisiyle beraber aslında bu birazcık daha kimilerini kendi yükselen burçlarınıza göre ya da bireysel haritalarınıza göre daha fazlasıyla etkisi altına alarak birazcık daha gergin hissetme, birazcık daha hiç ummadığınız olayların haritanızda gerçekleşmesi, hayatınızda daha doğrusu gerçekleşmesi. Özellikle de geri hareketi, yani birçok Satürn'ün, Neptün'ün, Merkür'ün de geri hareketi ile beraber, aynı zamanda Şiron'un da geri hareketiyle beraber ve Pallas dediğimiz asteroidin de geri hareketleriyle beraber bütününde aslında Kova Burcu Dolunay'ının enerjisini, Dolunay enerjisini bizlere birazcık daha zorlaştıran bir enerji hakimiyetini aslında hayatımıza ne yapıyor? Getiriyor. O yüzden burada bizlerin daha böyle sakin kalması gerektiğini, daha gerçekçi düşünerek hareket etmemiz gerektiğini, hem duygusal olarak hem fiziksel olarak veya doğa hareketleri, doğal afetler dediğimiz işte deniz veya su gibi benzeri, işte bugünlerde duyduğumuz, aslında birkaç gün önce duyduğumuz Bodrum'da suyun bitmiş olması, İzmir'deki su kesintileri gibi. Aslında bunlar daha 2025 yılı gelmeden önce yapılan öngörülerde ayak izlerinin su ve benzeri kısıtlamaların, özellikle Neptün Koç burcuna geçişinde, Satürn Koç burcuna geçişinde, Uranüs'ün İkizler Burcu ile beraber kuraklık dediğimiz bir takım gelişmelerin olası bizi yeryüzünde beklediği haberini aslında bizlere adım adım söylemişti. Bizler tabii ki gökyüzü hareketini kimimiz takip ederek yaşantımıza rehberlik etmesi ya da yol haritamızı çiziyoruz. Ama kimimiz de hiç yol haritası olarak kullanmıyoruz bile. Hatta duymuyoruz, kulak arkası bile yapmıyoruz. Aslında gökyüzü hareketleri bizlere, yeryüzündeki bizlere olası gelişmeleri bilimsel olarak her hareketinde bizleri aslında uyarıyor ve biz bu uyarıyı ne kadar dikkate alıyoruz? Gerek yeryüzündeki birçok kişinin aslında bunları bilerek hareket etmesi daha doğru sonuçlar hayatımıza getirebilir. Mesela su ve benzeri olayların hayatımızda olası gelişmelerinde bununla ilgili çalışmaların yapılarak su ve benzeri olası gelişmelerde bu tarihlerde ve sonraki tarihler içerisinde bunun önlemlerinin alınması. Mesela doğa hareketleri dediğimiz, işte deniz ve deniz felaketleri dediğimiz noktada ya da orman yangınları dediğimiz noktada, işte ateş ve benzeri alanlarda daha dikkatli olmamız gerektiğini söylerken, gökyüzü bunu bize söylerken ve birçok astrolog da bunu söylerken aslında birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini altını çiziyor. Bizler bu dikkati ne kadar uyarlayabiliyoruz hayatımızda ya da ne kadar önlem alabiliyoruz ya da ne kadar gerçekten astrolojinin bir bilimsel bulgu olduğunu anlayabiliyoruz. Bunlar hepsi muamma, tartışılacak konular aslında bakarsanız. O yüzden kabuslar ve özellikle panik atak rahatsızlığı olan ya da dürtüsel tepkisel hiperaktif dediğimiz kişilerin bu dolunay vaktinde birazcık daha gergin olası gelişmeler ve depresyona yatkın kişilerin kendini iyi hissetmeme noktasında da bir takım zorlukları aslında hayatımıza ne yapıyor, getiriyor. Bir yandan da bizler için aslında birlik ve beraberlik temasını da hayatımıza getirerek bazı çatışmaların, gerek ailevi bazı çatışmaların ya da fikir ayrılıkların ya da iletişimle ilgili sorunların çözülmesi, aynı zamanda kariyer ya da dış dünyadaki kendinizi gösterme dediğimiz noktada, özellikle anlaşılma, yanlış anlaşılma, yanlış ifade noktasında kendinizi daha iyi ifade edebilecek ya da sorunların çözülmesine katkı katkı sağlayabilecek gelişmeleri de ne yapıyor hayatımıza bu tarihler arasında getiriyor. Kova Burcu Dolunayı aslında 2 hafta boyunca bizlere özgürlük arayışı, kolektif sorumluluk arasında denge kurmamız gerektiğini hatırlatan bir dolunay. Ve Kova Burcu enerjisi bizleri daha yenilikçi, daha düşünebilen, daha bir bireysel duruş sergilememizi ve toplumsal fayda konularının ön planda çıkarak Aslan Burcu'ndaki Güneş ile karşıtlığı ben ve biz kavramları arasındaki aslında bizlere ne yapıyor? Dengeyi hatırlatmaya çalışıyor Kova Burcu Dolunayı ve bu dolunayda duygular ile mantık arasında bir çekişmemizi arttıracak, duygusal çekişmemizi arttıracak ve geçmişe takılı kalmak, özellikle gündelik hayatında zorlanmalar, sağlık sorunları, su ve benzeri dediğimiz rahatsızlıkların gündem konusu olasılığı, ateş ve benzeri, özellikle sudan ya da ateş ve benzeri dediğimiz rahatsızlıkların bu tarihlerde gündeme gelebileceği, su ve benzeri konularla ilgili haberlerin daha çok artabileceği, doğal afet dediğimiz bir takım gelişmelerin gündem konusu olması, kendimizle alakalı dengeyi sağlamakta belki olumsuz düşüncelerle ilgili kapılmamızla sağlanabilecek dengeyi sağlamakla ilgili zorlanma, özdeğer duygumuz ya da güven eksikliği ya da yetersizlik duyguları, para ve nakit gelir akışı yaratma konusunda bir takım korkular ve bunlarla alakalı, yani nakit gelir akışının gündemde zorlanması, parasal kavramlarla ilgili zorlanmalar söz konusu. Ama aile ya da kısa yolculuklar dediğimiz noktada birazcık daha iyimser bir tablonun var olabileceği, aile ve özgürlük dediğimiz, yani aile, anne figürü, abla ya da kız kardeş dediğimiz noktalarla alakalı bir takım gelişmeler noktası söz konusu olabilir ve ailede dişil enerji dediğimiz, yani bayan dediğimiz, dişil enerji dediğimiz bir takım hiç ummadığımız kayıplara da ne yapabilir? Sebebiyet verebilir. O yüzden Ne yapmak lazım? Dikkatli olmak lazım ve zihinsel hız ve sürekli düşünme hali uyku düzenimizi de bu tarihlerde zorlayabilir. Retro gezegenlerin de etkisiyle geçmişte kapanmamış defterlerin, eski dostlukların ya da yarım kalmış konuşmaların tekrardan gündem konusu olacak. Fakat bunu bilmemiz gerekir ki bu gündem konusu ya da karşıt görüş olmak dediğimiz noktada iyileşmeler de söz konusu ilerleyen zamanlarda mümkün olabileceğini de harita söylüyor. Ani farkındalıklar yaşanılabilir. Uzun süredir üzerinde düşündüğünüz bir konuda artık netim diyebileceğiniz bir noktaya sizlere Kova Burcu Dolunayı getirebilir. Topluluk baskısı ile kendi istekleriniz arasında kalma duygusu içsel gerginlik yaratabilir ve bu nedenle bol su içmek, uykuya dikkat etmek, meditasyon yapmak, dua etmek, nefes egzersizi ve zihni sakinleştirmek bu tarihlerde aslında sizler için önemli gelişmeleri söyleyebilir. Türkiye haritasının etkisine bakacak olursak, Kova burcu biliyorsunuz ki birlik, beraberlik, sosyal temaları içeren noktaları bizlere söylüyor ve özgürlük, talepler ve bununla alakalı özellikle nakit gelir akışıyla alakalı hak, adalet noktasıyla alakalı ve bir takım seslerin yükselmesi, genç nüfus ve sosyal medyanın etkisiyle yeni bir toplumsal gelişmelerin ön planda olması, özellikle yurt dışı benzeri ya da kanuni dediğimiz adalet vurgusuyla alakalı bir takım olumlu gelişmelere de Kova Burcu Dolunayı vesile olacağını söyleyebilirim. Bu tarihlerde Kova Burcu Dolunay'ında özellikle ödemelerinize dikkat etmek lazım. Çünkü bu ödemeler sizi bu tarihlerde ne yapabilir? Zorlayabilir. Kendinizi iyi hissetmek adına belki hiç ummadığınız harcamalar içerisine de girebilirsiniz. Ve Kova Burcu Dolunayı her zamanki gibi Kovanın edasıyla toplumsal dayanışma duygusunu arttırarak hiç beklenmedik sosyal birliktelikler de bu tarihlerde ne yapabilir? Yaşanılabilir. Ve aynı zamanda özellikle aile, kadınlar, bayanlar, ve toplumdaki duruş dediğimiz noktadaki bir takım ifade eksikliği dediğimiz ya da yanlış anlaşılma ya da bir takım haberlerle alakalı ya da aile birliğimiz arasında bireysel haritalarımızda da bunlarla ilgili karşıt görüşlerle ilgili sorunlar gelebilir. Yine çocuklar ve bu konularla ilgili daha az temaların olabileceği ama yüksek öğrenim dediğimiz noktada bir takım olumlu gelişmeler ya da kanunla alakalı bizlere iyi gelebilecek bir takım olumlu gelişmeler ya da yurt dışı bağlantılı konularla ilgili güzel gelişmelere de haberdar olabilir. Belki bu tarihlerde ilişkiyle alakalı uzun vade evlilikler dediğimiz noktasıyla alakalı güzel iyileşmeler de söz konusu olabilir. Ve evlilikler biraz daha rahatlamış hissedebilir. Yeni ortaklıklar söz konusu olabilir. Ancak biliyorsunuz ki geri harekette, özellikle Merkür'ün geri hareketinde birçok geri hareket dediğimiz Plüton'un, Satürn'ün, Neptün'ün, Şiron'un ve diğer asteroidlerin diyelim geri hareketlerinde birazcık daha dikkatli olmak lazım. Haritanız bunu size vaat etmediği sürece de bunu yapmamanın faydası da fazlasıyla olacak gözüküyor. Evet, bunlarla alakalı da özel ne olabilir? Ortaklıklar, beklenmedik ortaklıklarla belki iyileşmeler söz konusu olabilir. Kalıtsal sağlık sorunlarınız varsa özellikle bunlara ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Sağlık sorunları yine gündemde olabilir. Ateşli rahatsızlıklarla ilgili, zehirlenmelerle ilgili sağlık sorunları tekrardan gündemde olabilir. Bunlara ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Evet, Türkiye haritasını eğer bugünün gökyüzü hareketiyle tekrardan inceleyecek olursak eğer, çocuklarla alakalı ya da işte sanat camiasıyla alakalı ya da aşkla ilgili dediğimiz nokta diyelim, yatırımlarla alakalı, internetle alakalı aslında birçok gizliliklerin bu Aralık ayına kadar ortaya çıkması ve çocuklarla ilgili sorunların hala gündemde olabileceği olasılığını gösteriyor. Ancak bence en önemli şeylerden bir tanesi bizim sınırlarımız. Bizim sınırlarımız oldukça önemli. Neden önemli? Aslında ben bunu kaleme aldım.
Mars kavuşumu olacak. 17, 18, 19, özellikle 19 tarihlerde sınırlarımız ve vatanımız yani alakalı bir takım astrolojik bir dönüm noktasından geçeceğinin habercisi söz konusu var. Buna ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Özellikle adalet, toplumsal denge, kanuni, hukuki konular ve halkın sesi gibi temalar ön planda olabilir. Ve birazcık gergin, gerçekten gergin Mars-Mars kavuşumu olacak bu tarihlerde. Buna birazcık dikkat etmekte fayda var. 12 Ağustos itibariyle de zaten 11 ve 12'sinde iletişimle ilgili problemler yaşamanız daha çok gündemde olabilir. Çünkü Merkür S konumda olacak. Durağan olduğu zaman aslında bizleri ne yapıyor? Daha da zorluyor. 12 Ağustos itibariyle iletişimle ilgili yaşamış olduğunuz zorluklar daha çok çözülmeye de aynı zamanda başlıyor olacak. Ve Merkür'ün o düz hareketi itibariyle <clears throat> aynı zamanda güzel 12 ve 13 Ağustos'ta gerçekten bizleri birazcık daha iyi hissetmemizi sağlayacak bir takım gökyüzü hareketleri de var. Bu tarihlerde belki de hiç ummadığınız bir evlenme teklifleri, hiç ummadığınız bir paranın size gelmesi, hiç ummadığınız sürprizlerin ayağınıza gelmesi, hiç ummadığınız bir birlikteliğin sizlerle bir arada olması gibi söz konusu olabilir. Yani gönlü boş olanlar için ya da evlenme teklifi bekleyenler için güzel bir tarih, hiç ummadığınız gelişmeler bu tarihlerde olabilir ve hayatınız tamamıyla köklü bir değişiklikten geçebilir. Ve 12 Ağustos 27 Ekim tarihlerinde önemli bir gökyüzü hareketi daha var. Ama biz bunun Plüton'un düz hareketi itibariyle bence daha fazla Eylül ve Ekim ayında hissedebileceğiz. Bir takım devrimler dediğimiz, bir takım liderler arasındaki değişiklikler dediğimiz noktayı bizlere ne yapıyor? Vurguluyor ve artık Aslan Burcu, Güneş Aslan Burcu'ndan çıkarak 22 Ağustos'ta Güneş 22 Eylül'e kadar da Başak Burcu'na geçiyor olacak. 30 gün boyunca da Başak Burcu edasıyla bizlere mükemmel olmayı, detaycı olmayı, analitik düşünmeyi, dikkatli olmayı, sağlığımıza ve rutinlerimize ve hizmet alanlarımıza daha odaklanmayı, daha üretken olmayı ve engelleri kırmayı bizler için sağlıyor olacak. Ve Başak Burcu Başak Burcu olanlar için de yeni bir döngü başlıyor olacak. Yıllık döngüleri başlıyor olacak. 23 Ağustos'ta da aslında Başak Burcu yeni ay ile beraber hayatımıza önemli bir gelişme tekrardan başlıyor olacak. Şimdi yükselen burcunuza bakacak olursak eğer, Koç burcu arkadaş, çevre ile ilgili bir takım gelişmeler, bir takım karmik etkiler söz konusu olabilir. Yeni bir gruba da dahil olabilirsiniz. Yeni bir var olan bir grupla ayrılıklar söz konusu olabilir. Sizi destekleyen insanlara enerjinizi yönlendirmeniz ve gereksiz bağları bırakmanız için doğru bir zaman aslında yükselen Koç burçlarına baktığımız zaman. Yükselen Boğa burcuna baktığımızda kariyer hayatınız, özel hayatınız arasında net bir karar verme zamanı. Bir takım karşıt görüş olabilirsiniz. Burada sakinliğinizi korumanız sizler için oldukça önemli. Ne aileye ne de kendinize fazla yüklenmemeniz gerektiğini, iletişimle ilgili bir takım sorunlar yaşanacağını ama daha sonra da bunun çözümlenebileceğinin göstergesi de haritada mevcut. Kardeş, kız kardeş ve anne ile ilgili bir takım temaların ailede sorun yaratabileceği ya da kayıplar olabileceği de gökyüzü hareketinde sizlere haberdar ediyor yükselen Boğa ve Boğa burçları. İkizler Burcu'na baktığımız zaman İkizler Burcu için gerçekten güzel bir süreç. Yurt dışı konusu beklentiniz varsa, eğitim, seyahat ve hukukla ilgili konular gündeminizde olabilir. Maneviyatınızla ilgili güzel bir zihinsel yükselişe geçebilirsiniz. Dua etmek, dilekte bulunmak ve ruhsal bağlantınızla iyileşmeyi sağlayabileceğiniz ve fırsatların, mucizelerin sizlere akabileceği bir süreç. Ne yapmak lazım? Bunu değerlendirmek lazım. Yorulan sevgili İkizler Burcu. Yengeç Burcu'na baktığımız zaman Bir tek burada çok fazla beklenti içerisine girmemenizi özellikle ya da harcamalar noktasına çok fazla beklentiler içerisine girmemeniz, orta kararda kalmanız yükselen ikizler ve ikizler burcu için önemli diye söyleyebilirim. Yengeç burcuna baktığımız zaman finansal paylaşım, borç alacak konuları ile ilgili netleşme, para ile duygularınızda karıştırmamaya ve net sınırlar koymaya dikkat etmenizde fayda var. Özellikle harcamalarınıza ne yapmak lazım? Dikkatli olmak lazım. Aslan burcuna baktığımızda aslında ilişkilerle ilgili temalarda bir iyileşme söz konusu ve belki bu süreçler içerisinde ben ve biz kavramı ile ilgili bir denge kurmak ve özgürlük ihtiyacınızın artabileceği yeni bir partner ile işbirliği ile alakalı girişimlerde bulunabilirsiniz. İletişim kurabilir ve duygularınızla ilgili güzel duygusal süreçlerden de geçebilirsiniz. Başak Burcu'na baktığımız zaman sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini, uyku ve beslenme düzeninize önem vermeniz gerektiğini söyleyebilirim ve içinizdeki savaşı bırakarak geçmişi bırakmanız gereken bir zaman dilimindesiniz. Aksi takdirde sağlık sorunları ile ilgili bir takım gelişmeler hayatınızda sizi istirahate çekebilir. Terazi burcuna baktığımız zaman aşk hayatınızda ve çocuklarla ilgili yaratıcılığınızla ilgili konularda değişimler olabilir. Keyif aldığınız hobilere vakit ayırmak ve aşırı beklentilerden uzak durmak ve teslimiyet içerisinde olmak sizlere katkı sağlıyor olacaktır. Akrep burcuna baktığımız zaman aile ve ev ve aile konularında belki taşınma, belki bir ayrılık ve düzen değişikliği olabilir. Geçmiş aile yaraları ile ilgili aslında bağışlama ya da affetme çalışmaları sizlere önem kazandırıyor olacak. Yay burcuna baktığımız zaman belki kısa seyahatler, kardeşler, yakın çevre, iletişim konuları ile ilgili trafiğiniz artabilir. Fazla bilgi ve zihinsel detoks yapmak sizlere de iyi gelecektir. Oğlak burcuna baktığımız zaman gelir kaynakları ile ilgili zorlanma, parayla ilgili korkularınızı bırakıp küçük ve güvenli yatırımlar planları yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Kova burcuna baktığımız zaman kendinizle ilgili köklü bir değişim, yeni bir imaj dönemi ve kendinizi ifade ederken özgür olma ama duygusal bağlarınızda yakınmamaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Balık burcuna baktığımız zaman içsel kapanma, Kendinizle ilgili büyük bir savaş, mücadele, rüyalar, sezgileriniz ön planda olabilir. İç sesinize kulak vererek geçmişi bırakmak, geçmişi affetmek, savaşmak yerine bunu motivasyona çevirmek sizlere fazlasıyla katkı sağlıyor olacaktır. Dolunayda dolunay ritüeli olarak sizlere önerilerim affetme çalışması, öncelikle kendinizi affetme, başkalarını affetme, sevdiklerinizi affetme, taşıyabileceğiniz yükleri ve özgür olma noktasını sizlerin hayatınıza kolaylıkla getirebilir. Eğer söylememiz gerekiyorsa bana sizlere hizmet hazırsanız eğer bunları söylemeye, biliyorsunuz ki kelimeler sihirli bir mucizevi değişimler sağlayan, iki dudak aramızdan çıkan sözler aslında bizi uzun vade seçimlerimize doğru yönlendiren önemli bir güce sahiptir, enformasyona sahiptir. Diyebilirsiniz ki artık bana hizmet etmeyen bağları serbest bırakıyorum. Özgürlüğümü sevgiyle kucaklıyorum. Niyetiyle bırakmak istediklerinizi bir kağıda yazıp güvenli bir şekilde de ne yapabilirsiniz? Yakabilirsiniz veya kelimelerin gücüyle etrafımda bana hizmet etmeyen tüm toksit enerjilerin, bana hizmet etmeyen arkadaşlıkların, bana hizmet etmeyen korkuların, bana hizmet etmeyen yetersizlik duygularımın, özgüven eksikliklerimin tamamını ve kendimle olan zihinsel savaşımı, kendimle olan savaşımı artık serbest bırakıyorum. Kendimi özgür kılıyorum. Kendimi ve sevdiklerimi affediyorum da diyebilirsiniz. Duygusal netlik bu tarihlerde eğer sağlamak istiyorsanız önerebileceğim doğal taşlardan bir tanesi Aquamarin duygusal netlik sizlere sağlayacaktır. Umarım sizlere katkı olmuştur. Sizler Kova Burcu Dolunay'ında kendinizi nasıl bir duygusal geçişler içerisinde hissediyorsunuz? Paylaşmak isterseniz bu videonun altına yazarak birlikte nasıl bir Kova Burcu Dolunayı sizlere etki bırakıyor yorumlayabiliriz ve birbirimize duygusal geçişlerimizde katkı olabiliriz. Beğenen, yorum yazan ve paylaşan, sevdiklerini bize davet eden ve daha büyük, daha genişlememize katkı olan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki gökyüzü hareketinde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.